Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Büyük Akademi'ye tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on birinci sınıf matematik dersi birinci dönem birinci yazılı sınavını birlikte cevaplayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuzda M A yani A açısı bakın bize verilmiş kırk dört derece elli beş dakika otuz iki saniye olarak, B açısı elli dokuz derece on dakika yirmi altı saniye olarak bize verilmiş. Buna göre A şıkkında M A artı M B yani arkadaşlar bu açıların toplamını bizden istiyor. B şıkkındaysa arkadaşlar M A bölü iki yani A açısını ikiye bölmemizi istiyor. İsterseniz hemen A şıkkıyla başlayalım. Arkadaşlar bunları toplayabilmek için öncelikle alt alta yazalım. Alt alta yazdıktan sonra arkadaşlar saniyeleri kendi arasında, dakikaları kendi arasında, dereceleri kendi arasında toplamamız gerekiyor. İsterseniz hemen toplayalım. Topladığımız zaman burası elli sekiz saniye, altmış beş dakika ve yüz üç derece yapacaktır. Ancak arkadaşlar bu sonucun daha sade bir hale getirirsek sonucu doğru olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar hatırlayacağımız üzere altmış dakika bir dereceydi ve altmış saniyede bir dakikaydı. Dolayısıyla altmışın üzerine çıkan her değer için arkadaşlar onu sadeleştirmemiz gerekecektir. Bakın burada altmış beş dakika var. Her altmış dakika gördüğünüz gibi bir derece olacağı için içindeki altmış dakikayı derecenin yanına yollarsak arkadaşlar bir derece olarak burası yüz dört dereceye çıkacaktır. Buradaki altmış dakikayı yolladığımız için burada beş dakika kalacaktır. Buradaki arkadaşlar elli sekiz saniye olarak kalacaktır. Yani arkadaşlar bu açıların toplamının sonucu yüz dört derece beş dakika elli sekiz saniye olarak bulunur. Hemen gelelim B şıkkına arkadaşlar. B şıkkında M A bölü iki A açısını ikiye bölmemizi istiyor. Hemen bakalım A açımız kimdi? Hemen yazalım tekrar buraya. kırk dört derece elli beş dakika ve otuz iki saniyeydi arkadaşlar. Bunu ikiye bölmemizi bizden istiyor. Arkadaşlar bu şekilde bir bölme yapabilmek için dereceyi, dakikayı ve saniyeyi ayrı ayrı ikiye bölebilmemiz gerekiyor. Baktığımızda burada arkadaşlar elli beş dakika ikiye tam bölünen bir değer değildir. Bu yüzden biz burada şöyle aktarımlar yapabiliyorduk bakın. Her e, biliyoruz ki altmış saniyenin bir dakika olduğunu biliyorduk. O halde biz buradan bir dakikayı arkadaşlar buraya aktarırsak şöyle bir şey oluşur mu? kırk dört derecede herhangi bir değişiklik olmaz. Yalnız buradaki bir dakikayı yolladığımız için burada elli dört dakika kalır. Burası ise bir dakikayı yani altmış saniyeyi aldığı için arkadaşlar toplamda doksan iki saniye olacaktır. Evet, şimdi ikiye bölmek istediğimizde Çok rahat bir şekilde bölmemizi yapabiliriz. Ayrı ayrı ikiye bölmemiz gerekiyor. kırk dört dereceyi arkadaşlar ikiye bölersek yirmi iki derece. Bakın elli dört dakikayı ikiye bölersek yirmi yedi dakika ve doksan iki saniyeyi ikiye bölersek kırk altı saniye olarak sonucumuzu buluruz. Hemen gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuz, altta verilen açıların esas ölçülerini kendi ölçü cinsinden bulunuz. Arkadaşlar A şıkkında bize beş bin sekiz yüz altmış dereceyi vermiş ve esas ölçüsünü istiyor. Arkadaşlar biliyoruz ki esas ölçü bir açının sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasındaki değeridir. Dolayısıyla eğer bir açının değeri derece türünden üç yüz altmışı geçiyorsa bunun esas ölçüsünü bulabilmek için bu açı üç yüz altmış dereceye bölünür ve kalan alınır. Bulduğumuz kalan değer direkt açımızın esas ölçüsüdür. O halde hemen kalanı bulalım. Bölümü yapalım, bölmeyi. Bakın beş yüz seksen altıda üç yüz altmış bir kere vardır. bir kere üç yüz altmış, üç yüz altmış. Buradan çıkarmayı yaptığımızda arkadaşlar iki yüz yirmi altıda yok. Evet, iki bin iki yüz altmış derecede arkadaşlar altı defa vardır. Çarptığımızda burası iki bin yüz altmış yapacaktır ve geriye yüz derece kalacaktır. Dolayısıyla kalanımız yüz derece olduğuna göre bu açının arkadaşlar esas ölçüsü yüz derece olarak bulunacaktır. Hemen dönelim B şıkkına. Arkadaşlar B şıkkında bize açımızı radyan türünden ver-, vermiş. Radyan türünden ve arkadaşlar kesirli şekilde verilen bir açının esas ölçüsünü bulmak için paydaki arkadaşlar pay kısmındaki sayımızı paydanın iki katına böleriz. Yani ona bölmemiz gerekiyor ve yine kalanı almamız gerekiyor. Arkadaşlar eksi seksen yedide ona böldüğümüzde arkadaşlar eksi dokuz defa vardır. Bakın çarptığınızda eksi doksan eksi seksen yediden daha küçüktür. Dolayısıyla doğru değer verdik. Eksi doksanı çıkarttığımızda ise arkadaşlar buradan üç kalacaktır. Eksi ile eksi biliyorsunuz birbirini artıya dönüştürecek. üç kalacaktır. O zaman kalanımız üç olduğuna göre arkadaşlar cevabımız pay kısmına yazacağız. üç pi ve paydamız değişmeyecek. Paydamız yine beş olacak. Bu şekilde evet eksi seksen yedi pi bölü beşin esas ölçüsü üç pi, pi bölü beş olarak bulunur. Hemen devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Bakın üçüncü sorumuz A eşittir eksi dört artı sekiz sin alfa. Arkadaşlar bu şekilde verilmiş. İfadesinin alabileceği en büyük ifadesinin alabileceği en büyük değer K, en küçük değer ise M ise K çarpı M nedir diyor arkadaşlar. Evet, ifademizi bakın tekrar buraya yazdığımızda bakın A ifadesi eksi dört artı sekiz sin alfa olarak bize verilmiş. Bakalım bunun bakın hem en büyük değerini bulmamızı istiyor hem en küçük değerini bulmamızı istiyor. Daha sonra bu değerleri çarpmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken, bizden en büyük veya en küçük değer istiyorsa aslında bu ifade için bizden bir aralık istenmektedir. Ve aralıkla alakalı sin alfa arkadaşlar, sin alfayı görüyoruz. Sin alfa ile ilgili bir bilgimiz var. Bakın bir açının sinüsü her zaman için eksi bir ile artı bir aralığında idi. Bakın bu bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Madem ki bu bir aralık sorusu, o zaman bu aralık bilgisini kullanmamız gerekiyor. Bakın bir açının sinüsü, yani sin alfadan bahsediyoruz. Her zaman için eksi bir ile artı bir arasındaydı. O halde biz şimdi A'yı elde etmek için ilk önce sin alfayı sekiz ile çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu eşitsizliğin her üç tarafını sekiz ile çarpabiliriz arkadaşlar. sekiz ile çarptığımız zaman eksi sekiz küçük eşittir sekiz sin alfa, bu da küçük eşittir sekiz elde ederiz. Ancak yanında bir de ne var? Artı eksi dört var. Bakın o halde her tarafı eşitsizliğin her üç tarafına eksi dört eklersek bakın istediğimizi elde ederiz. Eksi dört eklediğimizde eksi on iki küçük eşittir eksi dört artı sekiz sin alfa, o da küçük eşittir artı dört olarak bulunur. O halde arkadaşlar artık A değerine ulaşmış olduk mu? Bakın A değeri eksi dört artı sekiz sin alfaydı. Şu anda ulaşmış olduk. O halde A'nın aralığı eksi on iki ile dört aralığı olarak bulunur. Bize sorduğu şey arkadaşlar A'nın en büyük değerine K demişti. O halde arkadaşlar A'nın en büyük değeri K ise A'nın alabileceği en büyük değer burada arkadaşlar nedir? dört sayısıdır. Dolayısıyla bakın çünkü eksi on iki dört arasında, eksi on iki ile dört dahil diyor. Dolayısıyla dördü alabiliriz en büyük değer olarak. M ise arkadaşlar bu ifadenin en küçük değeriydi. En küçük değer gördüğünüz gibi eksi on ikidir. Bizden bunların çarpımını istemişti. O halde çarpalım. dört çarpı eksi on iki dersek arkadaşlar cevabı eksi kırk sekiz olarak buluruz. Üçüncü sorumuzun cevabı arkadaşlar eksi kırk sekizdir. Hemen devam edelim dördüncü sorumuzla. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda sin kırk beş, cos kırk beş, cos pi, kotanjant doksan değerlerini bizden istemiş. Biz bunların değerlerini biliyorduk arkadaşlar. Hatta bir özel üçgen çizerek de bulabiliriz.
E, cos pi değerini arkadaşlar birim çember yardımıyla bulabiliriz. Hemen bunların eşitlerini bir yazalım. Arkadaşlar sin kırk beş, bakın sin kırk beş kök iki bölü ikiye eşitti. Cos kırk beş de arkadaşlar aynı şekilde kök iki bölü ikiye eşittir. Kosinüs pi, yani arkadaşlar kosinüs yüz seksen, bakın kosinüs yüz seksen eksi bire eşitti. Ve kotanjant doksan arkadaşlar, kotanjant doksan cos doksan bölü sin doksandan dolayı sıfır bölü birden sıfır değerini alacaktır. Şimdi bunları yerleştirirsek arkadaşlar altı çarpı kök iki bölü iki çarpı kök iki bölü iki eksi üç cos pi, pardon üç çarpı eksi bir, bakın eksi bir bulmuştuk cos pi değerini, artı sıfır olarak yazabiliriz. İsterseniz önce çarpmalarımızı yapalım. Arkadaşlar kök iki ile kök ikiyi çarparsak yukarısı iki olarak bulunacaktır. Burası ise zaten iki çarpı iki olacaktır. Eksi, eksi üç ile eksi biri çarparsak artı bir olacaktır. Ve artı sıfır, sıfır zaten etkisizdir. Bakın buradaki ikilerin gittiğini görüyoruz zaten. altıyı da iki ile sadeleştirirsek üç buluruz. üç artı birden sonucumuz dört olarak bulunur. Dördüncü sorumuzun cevabı dörttür arkadaşlar. Hemen devam edelim beşinci sorumuzda. Arkadaşlar beşinci sorumuzda trigonometrik özdeşliklerle alakalı bir soru. Hemen bakalım şimdi. Arkadaşlar burada tan x'in eşitinin, tan x'in hemen şuraya yazalım. Tan x'in aslında sin x bölü cos x'e eşit olduğunu, cot x'in de kotanjant x'in de aslında cos x bölü sin x'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bunları yerlerine yazacağız. Ancak bunun dışında arkadaşlar payda kısmımızda bir artı sin x veya bir eksi sin x gördüğümüzde şunu biliyoruz ki arkadaşlar bu ifadelerin mutlaka eşlenikleriyle çarpılması gerekir. Bakın bir artı sin x'in eşleniği bir eksi sin x'tir. bir eksi sin x'in eşleniği de bir artı sin x'tir. Şimdi hemen o zaman çarpmamızı yapalım. Hem payı hem paydayı çarpmamız gerekiyor. Tan x ile çarparsak arkadaşlar tan x çarpı bir eksi sin x olur. Aşağısı ise arkadaşlar bir artı sin x ile bir eksi sin x'i çarparsak bu arkadaşlar iki kare farkıdır. iki kare farkı olduğu için birin karesi eksi sin kare x'tir. Devam ediyoruz. Burada da bakın hem payla hem paydayla çarparsak cot x çarpı bir artı sin x olarak buluruz. Bölü, bakın yine burada eşlenik var. Eşleniklere çarparsak yine aynı şeyi buluruz. bir eksi sin kare x buluruz. Arkadaşlar özdeşliklerden bildiğimiz kadarıyla bir eksi sin kare arkadaşlar neye eşitti? Cos kare x'e eşitti bakın. O yüzden şuraya yazalım. bir eksi sin kare x kesinlikle cos kare x'e eşitti. Dolayısıyla bir eksi sin kare gördüğümüz her yere cos kare x yazmamız gerekiyor. O zaman hemen şunların da açılımını yapalım arkadaşlar. Tanjant sin bölü cos demiştik. O halde sin x bölü cos x yazarsak şöyle ki Sin x yukarıda, cos x aşağıda kalacaktır. Çarpı, bakın tan x'i sin x bölü cos x olarak yazdım. Cos x aşağıya geldi. bir eksi sin kare zaten kimdi? Cos kare x'ti. Devam ediyorum. Kotanjant x arkadaşlar hatırlarsak cos x bölü sin x'ti. O halde cos x'i buraya yazıyorum. Ve paydaya da sin x yazıyorum. Cos x bölü sin x tan olduğu için. Çarpı, bakın bir eksi sin kare neydi? Cos kare x'ti. Evet, baktığımızda arkadaşlar artık işlemler arasında hepsinde çarpma var. Yani sadeleştirme varsa yapmamız gerekiyor. Bakın sinüslerin gittiğini görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar kosinüslerin de gittiğini görüyoruz. Kalanlara bakalım. Bakın bir eksi sin x ile bir artı sin x var yukarıda. Bunları hemen çarpmamız gerekiyor. Çarparsak yine arkadaşlar iki kare farkı olduğu için yine bir eksi sin kare olarak buluruz orayı. Bakın aşağıya baktığımızda cos kare ile cos karenin çarpımını görmekteyiz. Evet, baktığımızda arkadaşlar bir eksi sin karenin cos kare olduğunu söylemiştik. O halde onun yerine tekrar cos kare x yazıyorum ve bunları da yazarsam arkadaşlar cos karelerin birbirini götürdüğünü görüyorsunuz değil mi? O yüzden geriye arkadaşlar sadece bir bölü cos kare x kalacaktır. Yalnız bizim bir bilgimiz daha var arkadaşlar. bir bölü cos x'in aslında sekant x olduğunu hatırlıyor muyuz? Şöyle bir hatırlatma olarak yazalım. Dolayısıyla arkadaşlar bir bölü cos sekantsa burada da karesi olduğuna göre sonucumuz sekant kare x olarak bulunacaktır. İsterseniz hemen devam edelim. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Altıncı sorumuzda bakın doksan derece küçük alfa, o da küçük yüz seksen derece ve kosinüs alfa beş bölü on üç ise sin alfa artı tan alfa nedir diyor. Arkadaşlar alfamızın doksan ile yüz seksen derece arasında olduğunu söylüyorsa bu bize alfamızın aslında ikinci bölgede olduğunu söylüyordur. Bakın alfa açımız ikinci bölgedeymiş. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Bakın verilenlerde kosinüs alfa verilmiş. Buna göre sin alfa artı tan alfa nedir diyor. Arkadaşlar bize bir açının kosinüsü verildiyse ve diğer değerleri isteniyorsa biz hemen ne yapabiliriz? Bir dik üçgen çizerek bilgilerimizi yerleştirebiliriz. Bakın kosinüsü beş bölü on üçmüş. Yani arkadaşlar kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demekti. O halde komşumuz beş iken hipotez, hipotenüsümüz on üç olacaktır. Peki bu eksi nereden gelmiştir? Arkadaşlar uzunluklar biliyorsunuz eksi olamaz. Burada gelen eksi tamamen bölgeden dolayıdır. Bakın ikinci bölgede kosinüsümüz eksi olacağı için bu o yüzden sonucumuz eksi yazılmıştır. O halde bakın burada bir özel üçgen var aslında. beş, on iki, on üç üçgeni. Dolayısıyla burası da on iki olacaktır. Şimdi bizden istenenlere bakalım arkadaşlar. Öncelikle sinüs alfa.
Biliyorsunuz ki sinüs alfa arkadaşlar karşı dik kenar bölü hipotenüstür. Ancak bölgeye bakarak işarete de dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın ikinci bölgede sinüs artıdır. Dolayısıyla artı çıkacaktır. Karşı bölü hipotenüsten on iki bölü on üç olarak bulunacaktır. Şimdi devam edelim. Tan alfa arkadaşlar. Tanjant alfa. Arkadaşlar alfanın tanjantı neydi? Karşı bölü komşuydu. Yani on iki bölü beş olması gerekiyor. Ancak bir de bölgeye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. İkinci bölgede tanjant eksidir. Bu nedenle buraya bir eksi yazmamız gerekiyor. Yani değeri eksi olacaktır. Şimdi bunların toplamını istemişti bizden arkadaşlar. Hemen yan yana yazalım ve toplayalım. on iki bölü on üç ile arkadaşlar eksi on iki bölü beşi toplamamızı istedi. Dolayısıyla burada ne yapalım hemen? Payda eşitleyelim bakın. Burada bir çıkarma var. Paydamızı eşitlersek arkadaşlar burayı beş ile burayı da on üç ile genişletirsek buradan beş çarpı on iki altmış eksi on üç çarpı on iki arkadaşlar yüz elli altı bölü altmış beş. Evet, yukarıdaki çıkarmayı yaparsak arkadaşlar eksi doksan altı çıkacaktır. Eksi doksan altı bölü altmış beş olarak sonucumuzu buluruz. Evet, altıncı sorumuzun cevabı eksi doksan altı bölü altmış beştir. Hemen devam edelim yedinci sorumuzda arkadaşlar. yedinci sorumuzda bakın x bir dar açıdır. Buna göre tan iki pi eksi x eksi kotanjant doksan artı x eksi tanjant eksi x olarak bakın bunların bizden toplam ve farkları istenmiş. Şimdi bakalım. Arkadaşlar iki pi eksi x. Arkadaşlar iki pi biliyorsunuz üç yüz altmış derecedir. Bundan bakın bir dar açı çıktığına göre burası kesinlikle dördüncü bölgedir. Bakın dördüncü bölgede tanjant kesinlikle arkadaşlar eksi değer alır. Ve iki pi'de isim değiştirmeyeceği için eksi tan x olarak bunun eşitini yazabiliriz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kotanjant doksan artı x. Bakın doksana bir dar açı eklediğinize göre bu ikinci bölgedir. İkinci bölgede kotanjant kesinlikle eksidir. Ve doksan derecede isim değiştireceği için tan x'e dönüşecektir. Bakın eksi olacaktır ama başında da eksi olacağı için bu artı olacaktır. Ve isim değiştireceği için artı tan x'e eşit olacaktır. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Tan eksi x diyor. Arkadaşlar sinüs, tanjant ve kotanjant biliyorsunuz ki eksi olan bir açıda eksiyi başa alacaktır. Dolayısıyla eksi başa geldiğinde de eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için artı tan x'e eşit olacaktır. Burada baktığımızda arkadaşlar eksi tan x ile artı tan x birbirini götürecektir. Yani bu ifadenin sonucu tan x olarak bulunacaktır. Evet, cevabımız tan x. Hemen gelelim arkadaşlar sekizinci sorumuza. Bakın sekizinci soruda bize bir kare verilmiş ve burada arkadaşlar bize sin x çarpı cos x soruluyor. Arkadaşlar bu bir kare ise öncelikle şunu belirtelim ki her bütün kenarlar birbirine eşittir. Burası da on iki birimdir. Burası da on iki birimdir. Buranın da on iki olması için buraya sekiz birim kalmaktadır. Ayrıca kare olduğu için bütün köşeler arkadaşlar doksan derece olacaktır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada bizden sin x ve cos x'i istiyor. Bakın x açısının burada sinüsü ya da kosinüsü bulamayız. Çünkü burası arkadaşlar bir dik üçgen değildir. Ancak burada bir dik üçgen olduğu için şuraya tamamladığımızda arkadaşlar tamamı yüz seksen derece olduğuna göre burası yüz seksen eksi x olarak bulunacaktır. O halde biz tan yüz, biz sin ve kosinüsün arkadaşlar yüz seksen eksi x derecesine göre bulursak sonuçları çok daha kolay olur. O halde biz sin şu anda elimizdeki bilgilerle arkadaşlar yüz seksen eksi x'in sinüsünü bulabiliriz. Çünkü burada bir dik üçgen var bakın. O yüzden sin yüz seksen eksi x'e bakarsak. Bu arada arkadaşlar burası ikinci bölgede sinüs artıdır ve yüz seksende isim değiştirmediği için zaten bu bakın otomatikmen sin x'e eşittir. Peki sin x neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Bakın bizim hipotenüs uzunluğuna ihtiyacımız var o zaman. O zaman burada arkadaşlar bir Pisagor yaparak B E uzunluğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Hemen bir Pisagor yapalım. Şu B E uzunluğunu arkadaşlar bulalım. on ikinin karesiyle sekizin karesini topladığımızda arkadaşlar bize B E uzunluğunun karesini vermesi gerekir. Onları hemen topladığımızda bakalım ne çıkıyor. Bakın burası yüz kırk dört, burası da altmış dört. Bakın B E'nin karesi. Bunları topladığımızda arkadaşlar iki yüz sekiz eşittir B E'nin karesidir. Dolayısıyla buradan her iki tarafın karekökünü aldığınızda iki yüz kök iki yüz sekiz arkadaşlar. Yani B E uzunluğumuzu arkadaşlar kök içerisinde iki yüz sekiz olarak bulabiliriz. Bu arada arkadaşlar kök içinde iki yüz sekizi de eğer kök dışına çıkarmak istersek kök içinde iki yüz sekiz aslında on altı çarpı on üç olacağı için bu aslında dört kök on üç olarak bulunacaktır. Yani burası arkadaşlar dört kök on üçtür. Evet, bu bildiğimiz, bulduğumuz bilgiye göre o zaman devam edelim. X'in sinüsü arkadaşlar karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani on iki bölü dört kök on üç olarak bulunur. Buradaki dörtler de sade, sadeleşirse üç bölü kök on üç olarak ne yaparız? Sin x'i elde ederiz. Hemen devam edelim şimdi. Bize bir de arkadaşlar cos x'i sormuştu. Biz direkt cos x'i bulamıyoruz ama kosinüs yüz seksen eksi x'i bakalım biz de. Kosinüs yüz seksen eksi x'e baktığımızda arkadaşlar burası ikinci bölgedir. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İsim değiştirmez. Yani eksi cos x'i bulabiliyormuşuz. Bulalım. O zaman eksi cos x dediğimiz şey neymiş? Komşu bölü hipotenüs arkadaşlar. Yani sekiz bölü dört kök on üç. Bakın buradaki dörtler sadeleşir. iki bölü kök on üç çıkar. Ama arkadaşlar bize sorduğu şey eksi cos x değil ki cos x. Dolayısıyla buradan da her iki tarafı eksiye bölersek cos x eşittir eksi iki bölü kök on üç olarak bulunur. Arkadaşlar bizden bunların çarpımını istemişti, öyle değil mi? Sin x çarpı cos x istemişti. O halde biz de bunları yan yana yazıp çarparsak üç bölü kök on üç çarpı eksi iki bölü kök on üç. Evet, çarpmamızı yaparsak arkadaşlar eksi altı bölü on üç olarak sonucumuzu buluruz. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzun cevabı eksi altı bölü kök on üç. Arkadaşlar siz videoyu daha dikkatli incelemek isterseniz tabii videoyu sık sık durdurup ya da başa dönerek tekrar izleyerek çok daha dikkatli bir şekilde sonuçları daha iyi anlayabilirsiniz. Evet, hemen şimdi dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar dokuzuncu soruda evet bize bazı değerler vermiş. A eşittir sin yüz altmış, B eşittir kosinüs üç yüz kırk, C eşittir kotanjant yirmi. Değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz ki biz sadece birinci bölgede olan açıların sinüslerini, kosinüslerini, tanjantlarını sıralayabiliyoruz. Dolayısıyla bunları birinci bölgede verilmediği için gördüğünüz gibi bu ikisi, bunları kesinlikle birinci bölgedeki hallerine dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım A eşittir arkadaşlar sinüs yüz altmış diyor. Arkadaşlar biz bunun yerine sinüs yüz seksen eksi yirmi desek bir sakıncası olabilir mi? yüz seksen eksi yirmi zaten yüz altmış dereceye eşittir. O halde eşitini yazdığımızda arkadaşlar ikinci bölgede sinüs artıdır ve isim değiştirmez. Yani sinüs yirmiye eşittir. Aslında A açısı yani A değeri pardon sin yirmiymiş. Hemen B'ye bakalım arkadaşlar. B'de gördüğünüz gibi birinci bölgede bir açı değil. O halde biz kosinüs üç yüz kırk yerine yani üç yüz kırk yerine üç yüz altmış eksi yirmi desek. Bakın dördüncü bölge olduğu için kosinüs bu bölgede arkadaşlar dördüncü bölgede yine artıdır ve isim değiştirmez. Yani artı kosinüs yirmidir.
Arkadaşlar yalnız biz bir sıralama yapacaksak eğer hepsinin aynı türden olmasına dikkat ediyoruz. Bakın biri sinüslü, biri kosinüslü. O halde hemen kosinüsü sinüse çevirirsek arkadaşlar biliyorduk ki toplamları doksan derece olan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşitti. Yani ben burada kos yirmi yerine sin yetmiş de yazabilirim. Demek ki arkadaşlar B'miz de sin yetmişe eşitmiş. Şimdi gelelim C'ye. Arkadaşlar C kotanjant olarak verilmiş bize. İsterseniz biz onu tanjanta çevirelim. Çünkü tanjantla ilgili bir özelliğimiz vardı. Hemen bakalım kot yirmi arkadaşlar yine toplamı doksan dereceye tamamladığında tan yetmişe eşit olacaktır. Evet, şu anda arkadaşlar elimizde iki tane sinüs değeri var ve bir tane tanjant değeri var. Arkadaşlar sinüs değerlerinde baktığımızda sinüs artan bir fonksiyondu. Yani açı değeri büyüdükçe, tabii birinci bölge için söylüyoruz bunu, bakın birinci bölgedeki yani sıfır ile doksan derecedeki açılar için söylüyoruz. Bu aralıktaki açılar için bakın yetmiş derece yirmi dereceden daha büyük olduğu için kesinlikle arkadaşlar B daha büyüktür, A daha küçüktür. Yani sin yirmi arkadaşlar kesinlikle sin yetmişten daha küçüktür. Açısı daha küçük olduğu için. Yalnız arkadaşlar tanjantla alakalı şöyle bir bilgi vardı arkadaşlar. Tan, e, tanjant değeri arkadaşlar kırk beş ile doksan derece aralıklarında tanjant değerleri bir veya birden büyük olmaktaydı. E, sin ve kos, sinler her zaman için birden büyük olamayacağına göre, her zaman için eksi bir ile bir aralığında olduğuna göre tanjant değeri bu aralıkta yani yetmiş derece için kesinlikle bunlardan daha büyüktür arkadaşlar. Çünkü birden daha büyük bir sayıdır bakın. Bakın tekrarlıyorum, kırk beş ile doksan derecedeki açı değerleri için tanjant değeri birden büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla birden büyük olacağı için e, sinüs değerleri de biri geçemeyeceğine göre kesinlikle bunlardan daha büyüktür. Yani tan yetmiş bunlardan en büyüğüdür arkadaşlar. O zaman küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda A küçüktür, B küçüktür, C olarak evet bu soruyu cevaplandırabiliriz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Son sorumuz, onuncu sorumuz. Bakın onuncu sorumuzda bize bir üçgen verilmiş arkadaşlar. Ee, bakın burada bir açı verilmiş. C açısı otuz derece. Etrafındaki kenarlar verilmiş ve X değeri soruluyor. Arkadaşlar bu özellik, yani bu üçgeni gördüğümüzde aklımıza hemen kosinüs teoreminin gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü kosinüs teoreminde iki tane kenar ve bunların arasındaki açı bize veriliyordu ve bunları verdiğinde de bu açının karşısındaki kenarı rahatlıkla bulabiliyorduk. Şimdi o zaman hemen kosinüs teoremini uygulayalım. Bakın kosinüs teoremine göre verilen açının karşısındaki kenarın karesi eşittir diğer kenarların karelerinin toplamı Eksi iki çarpı bunların arkadaşlar bu diğer kenarların çarpımları çarpı kosinüs verilen açı arkadaşlar. Evet, kosinüs teoremi bize bunu söylüyordu. Bakın. Ve kosinüs teoremini nerede kullanıyorduk? Tekrarlıyorum arkadaşlar. Bir üçgende iki tane kenar ve bu iki kenarın arasındaki açı bakın verildiyse kesinlikle bakın açının karşısındaki kenarı bulmak için kosinüs teoremi kullanılıyordu. Yani tam olarak burada uygun kullanmak için. Bakın teoremimizi evet uygulamasını yaptık. Şimdi hemen değerlerini yazalım. Bakalım mesela on ikinin karesi nedir arkadaşlar? yüz kırk dörttür. Artı sekiz kök üçün karesi arkadaşlar altmış dört çarpı üçten yüz doksan ikidir. Eksi, bakın bunları çarpacağız ama çarpmadan şöyle bir bırakalım. Çarpı kos otuz arkadaşlar. Kos otuz kök üç bölü ikiye eşitti. Bakın burada ilk önce çarpmayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın sonda olmasına rağmen önce çarpma yapılır. Şu ikilerin gittiğini görüyor muyuz arkadaşlar? Gidiyor. Hemen devam edelim şimdi. yüz kırk dört ile yüz doksan ikiyi toplayalım arkadaşlar. üç yüz otuz altı yapar. Eksi. Bakın burada kök üç ile kök üçün çarpımı aslında nedir? üçtür. Ve üç ile de çarparsak üç kere on iki otuz altı. otuz altı çarpı sekiz arkadaşlar iki yüz seksen sekiz yapacaktır. X kare eşittir. üç yüz otuz altıdan arkadaşlar iki yüz seksen sekizi çıkartırsak kırk sekiz değerini buluruz ve her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar x eşittir kök içinde kırk sekiz, yani on altı çarpı üç olduğu için x eşittir dört kök üç olarak bulunur arkadaşlar. Evet, böylece arkadaşlar onuncu sorumuzu cevapladık ve on birinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sorularını cevaplandırmış olduk. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın sayfamıza, Büyük e, Akademi'ye ve arkadaşlar takip edin. Bundan sonrası için istekleriniz varsa arkadaşlar lütfen belirtin. Biz de onları cevaplayalım. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.